Hepinize selam arkadaşlar.
Ben
Karışık Etkinlikler kanalından bugün sizlerle birlikte Müjgan yapacağız. Vallahi Yasemin'in ilk böyle içerikli videosu. Bir önceki tanıtım videosuydu.
Uy.
Arkadaşlar şimdi gerekenleri gösteriyorum. Şöyle çileklerimiz var. Sonra kat kek var. Böyle hoşbeşlerimiz var. Bir de muzlarımız var. Ha, bir de Nutella'mız var.
Yapıma başlıyoruz.
Arkadaşlar yapıma başlayacağız birazdan. Yasemin kanala abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ben ilk muzdan başlayacağım.
Ben kekten başlayacağım.
Muzu açıyorum şöyle. Kimin şeyini, Yasemin de keki kesiyor şu anda.
Çünkü güzel oluyor sonra küçük küçük parçacıklarla.
Yasemin kekten başlamakta kaldı. Ben de birazcık kekten başlasam.
Biraz iğrenç kokuyor.
Muz çok güzel kokuyor.
Yerleştiriyorum kekleri.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak en alttan kekten başlıyoruz. Kekleri kesiyoruz.
Koyduk.
Arkadaşlar kekleri şöyle kesseniz güzel oluyor. Çünkü al.
Nutella alsam olur mu?
Çünkü şey yapacağız.
Limonata, Nutella.
Arkadaşlar şöyle en alt katmana şunun gibi kekleri yerleştiriyoruz.
Kekleri yerleştir.
Kekleri yerleştirdikten sonra ben çilekleri doğramaya başlayacağım hemen. Ya da ilk önce muzları koyayım.
Ben muzları falan. Ben Nutella'yı koyuyorum.
Ben tamam.
Bu çilek muz falan olacak. Ben keklerin üzerini kapatmak istiyorum zaten. Şey olacak. Birazdan karıştırmak.
Çok Nutella koymayasın. Daha hoşbeş koyacağız. Hoşbeşin içinde daha rokat da koyacağız.
Baby
Abart.
daha ne ya? Azıcık daha koyacağım, o kadar zaten.
Arkadaşlar çilek hiçbir yerde bulamadık biz. Anca pazarda bulabildik. Hiçbir markette falan kalmamış. Ve sezon falan bitiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi muzları koyuyoruz.
Güzel gözüküyor.
Şu an ben güzel gidiyorum vallahi. Bilmiyorum ama bence Yasemin yanlış.
Özür dilerim Deniz ama.
Arkadaşlar şimdi ellerim şeyle muzlu. Şöyle yapmanız gerekiyor bence. Yasemin de şöyle tam tersini yapıyor. Muz koymuş. Tamam.
Ben şimdi tekrar bıçağımı kullan. Hadi Nutella gerekirse al.
Buraya koymuyor kamerayı. Ben kendimi göremiyorum. Bakayım.
Ne yapayım, sen kendi göremiyorsun.
Arkadaşlar bu arada benim kanalımda aşağıda, benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Orada sık sık canlı yayınlar açıyorum. Her gün canlı yayın açıyorum. Yani her gün canlı yayın açıyorum.
Çoğunlukla ama.
Zaten haftada bir video atıyor artık. Belki YouTube'u bırakmayı düşünüyor. Yani karışık etkinlikler gidebilir. Arkadaşlar karışık etkinliklerin gitmemesini istiyorsanız bir yorumlara karışık etkinlikler gitmesin diye patlatabilir misiniz? Ben ellerimi yıkayıp geleyim. Ah! Yerler ıslanmış.
Herkes birer müjgan yapıyor.
Müjgan yapıyoruz.
Ben zaten sonunda karıştırmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Artık ben çilekleri doğramaya başlayacağım.
Ben birazdan muzları doğrayacağım.
Kesme tahtası lazım.
Çok komik oldu benim müjganım.
Tık.
Müjgan o kadar güzel mi olacak diyorsanız.
Evet, çok güzel gidiyor ha. Pıt.
Ben muzu kesiyorum.
Ama çoktan kestim.
Bir şey ne yapayım?
Tak.
Ya şunun ucu iyi kesemiyor ya.
Tık. Çilekler çok güzel ya.
Muzu açıyorum.
Çilekler çok güzel gözüküyor arkadaşlar.
Ne?
Telif yersin sen.
Ne oldu?
Sus telif yersin.
Ne yerim? Yemek yerim.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlar çekilişten bahsetmedik. Yeni bir çekiliş yaptık biz.
Ay ballı çıktı benim.
Arkadaşlar.
Önemli değil ama.
Benim çok güzel gidiyor.
Ben bir ellerimi getiriyorum şeyden.
Git. Arkadaşlar çekilişten bahsedeyim. Arkadaşlar Discord şeyini aşağıda vereceğim büyük ihtimalle.
Sen nereye ellerini sildin?
Şeye sildim, peçeteye sildim.
Peçete.
Arkadaşlar karışık etkinlikler kapanabilir dediğim gibi. Yani Yasin kapatabilir, kapatmayı düşünüyor.
Kıyafetime sileceğim ben bunu.
Zaten kapatmayı mı düşünüyorsun karışık etkinlikleri?
Hı hı.
Neden?
Ne bileyim canım. Sana mı soracağım?
Karışık etkinlikler hayranların gidecek. Ben çiçekleri koyayım. Benimkine bak Yasin sen. Sınk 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 sınk. Tamam.
Ben bir rüya gördüm. Şu an onu hatırlıyorum ama bugünlerde değil. Önce ya da gerçek de o <laughs> olabilir.
Tamam şimdi arkadaşlar Nutella'mızı alıyoruz.
Ben muzumu kesemiyorum.
Ben bu son durumunu göstereyim. Arkadaşlar
Ezik muzlar bende.
altta kek var. Onun üstünde muz var. Üzerinde de çilek var.
Tamam. Arkadaşlar <laughs> telefon müjgana düşmüş olabilir. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar üzerine Nutella süreceğim. Dediğim gibi kek, muz, çilek.
Benim müjganım bitiyor.
Abi benim müjganım çok güzel gözüküyor.
Ama hoşbeş falan koyacağım. Ben de koyacağım azıcık daha Nutella olur mu?
Arkadaşlar bir anket koyabilirim. Anketler kapanmış mıydı ya? Arkadaşlar anketlerden hangisi daha güzel oldu diye soracağız.
Hayır diye sormayacağız.
Hayır, hangisini daha çok beğendin?
Çünkü benimki bok gibi oldu. Karıştıracağım ama ben. Nutella da yukarı gitsin istiyorum da.
Ben biraz fazla Nutella yaptım.
Bence bayağı güzel oldu.
Benimkine bak. Yeter. Peçetemizi de alalım.
Ben hoşbeşi koymaya istiyorum.
Arkadaşlar şimdi üzerine Nutella koydum.
Birazcık daha koysam olur mu ben?
Koy. Arkadaşlar şöyle. Kolumu çek. Gözüküyor değil mi? Aynen gözüküyor. Şöyle müjgan oldu. Ya seninkini de göstereyim. Unuttuk onu da.
Bu da güzel.
Ya seninki birazcık <laughs> daha güzel oldu.
Daha güzelmiş.
Ben gözüküyorum.
Pardon böyle.
Tamam. Şimdi onun dışında şimdi arkadaşlar hoşbeş bir de rulo katımız kaldı.
Hoşbeşlerimi koyuyorum.
Arkadaşlar ben hoşbeşlerimi böyle keseceğim.
Sekmedik ben. Ben kesmeyeceğim. Direkt kıracağım.
Ben keserek şey yapacağım. Nasıl keseceğim diye soracaksanız ortadan ikiye keseceğim.
Nerede ben?
Sonra onu tekrar keseceğim ikiye.
Çok güzel. Güzel değil ama bana ne?
Tamam. Birazcık daha yapacağım bunlardan. Yani çok güzel oldu ya. Arkadaşlar konumu söylüyorum. Alaska. Zgomele Dağları. Dünyanın en iyi müşkancısı. Buraya gelmeyi unutmayın. Yolunuz bir gün Alaska'ya düşerse buraya uğramayı unutmayın arkadaşlar.
Of Deniz. Ben oturuyorum, beni göremiyor.
Ha, Meltem burada oturuyor arkadaşlar.
Çok yoruldum.
Kanal benim arkadaşlar. <laughs>
Sigma sigma.
Zaten arkadaşlar buraya Yasin karışık etkinlikleri bırakırsam ben karışık etkinliklerle video çekmeye başlayacağım. O yüzden ben karışık etkinlikler kapanmaz.
Bayağı yedim sanırım.
Oha Yasin bu ne?
Hıyar. <laughs>
Müjgan'a hıyar koyan çocuk. Ketki adam.
Hıyar.
Benimki bitti arkadaşlar.
Benimki bitmedi arkadaşlar.
Güzel biraz. Oha Yasin sen bütün hoşbeşi koydun mu?
Koyacağım. <laughs> Şunlar kalsın neyse. Ver bana. Ben de yiyeceğim. Canım istiyor.
Oluyor.
Şunu kırayım. Sigma. Bunu yemem lazım. <laughs>
Bitti mi artık? Yasin son dokunuşları yapıyor.
Yok. Bekle bekle.
Arkadaşlar hoşbeş şimdi şöyle küçük kalıyor. Son görünüşünü paylaşıyorum sizlerle. Tam olarak böyle.
Sen de daha fazla ol. Ha tamam.
Yasin. Nutella kapağı. <clears throat> Yasemin'in son durumunu gösteriyorum. Bitti mi?
Sayın bitiyor.
Yasemin'in de son durumu böyle.
Çok lezzetli arkadaşlar. Almanızı öneririm.
Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın.
Öneririm arkadaşlar. Çok güzel.
Görüşürüz. Karışık etkinlikler.
Bye bye.
Bay bay.